Değerli takipçilerim merhaba, fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Türkiye Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde peynir fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Şöyle tar süt var altı yüz gram Tarım Kredi Kooperatif Marketlerinde satış fiyatı yüz on beş T L. altı yüz gram beyaz peynir, bu da Tarım Kredi'nin bir ürünü. Bunun ise satış fiyatı değerli takipçilerim keçi peyniri inek diyorlar yüz otuz beş T L. Şöyle devam ediyoruz. Kredi'nin beş yüz yirmi beş gramlık şöyle beyaz peynirleri diyorlar. İnek keçi karışımı satış fiyatı yüz yirmi beş T L. Beyaz peynir beş yüz yirmi beş Tarım Kredi'nin bir ürünü bu da. Bu da inek keçi peyniri diyorlar yüz yirmi beş T L. Gene Tarım Kredi'nin şöyle dokuz yüz gramlık tenekesi var. Bunların satış fiyatları yüz on T L. Peysan süzme peynir var. yüz gramı seksen dört lira doksan kuruş. Kredi'nin şöyle olgunlaştırılmış beyaz peynir inek sütünden diyorlar altı yüz gramı. Satış fiyatı ise yüz on dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi'nin beş yüz yirmi beş gramlık beyaz peynir diyorlar. Bunların satış fiyatları ise inek peyniriymiş yüz on dokuz lira doksan kuruş. Tarım Kredi'nin taze peynirleri ise değerli takipçilerim bir kilogramı yüz yirmi dört lira doksan kuruş. Tarım Kredi'nin şöyle gördüğünüz gibi dil peynirleri var. iki yüz elli gramı altmış yedi lira elli kuruş. beş yüz gramlık taze peynir ise bu da Tarım Kredi'nin bir ürünü yetmiş yedi lira elli kuruş. Duranlar markalı şöyle gördüğünüz gibi beyaz peynirler yüz dokuz lira doksan kuruş, yarım yağlı oluyor. Torku süzme peynir ise beş yüz on beş gram diyorlar. Net ağırlık dört yüz elli gramı altmış altı lira doksan kuruş. Süzme peynir var Tarım Kredi'nin dört yüz elli gramı altmış bir T L oluyor. Torku süzme peynirler ise değerli takipçilerim şöyle gördüğünüz gibi sekiz yüz elli gramı yüz yirmi dört lira doksan kuruş. Bu peynirleri ise diyorlar satış fiyatları değerli takipçilerim yüz on beş T L oluyor. Sütaş'ın süzme peyniri ise beş yüz gramı yetmiş yedi lira elli kuruş. Sütaş süzme dokuz yüz gram ise yüz otuz yedi lira elli kuruş. Tarım Kredi'nin süzme peyniri ise şöyle sekiz yüz elli gramı yüz on T L. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ederim. Allah'a emanet olunuz, sevgiyle esenle kalınız.